Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoma. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. 200 abone geçtikten sonra canlı yayın yapacağım. Evet, yanlış duymadınız değil mi? Canlı yayın yapacağım. İlk defa şu an canlı yayın yapacağım ama şu an canlı yayın yapmayacağım. 186 abone. Mert, sen bu videoyu görüyorsan çok güzel ya. İyi haber ne biliyor musun? Kanalını buldum ve sana abone oldum. Gerçekten buldum. Eğer bu videoyu izliyorsan like atıp abone ol. Mert, bunu yap. Çünkü ben sana abone oldum. İşte bu. Sonunda buldum. Bu arada Mert bir tane alttan hani büyük bir şey var ya, ona basıp bir tane boşluk bırakıyorsunuz. Boşluk bıraktıktan sonra Mert boşluk bırakıyor. Bir tane boşluk bırakıyorsunuz. Mert oyunda 34. Oyunda 34 büyük arkadaşlar. 7'de canlı yayın olacak. Yani Mert'te. Ben video çekip canlı yayını 7'de atacağım arkadaşlar. Şarjım olursa. Şarjımı zaten kapatacağım. Açıklamalarda bu sefer açıklamaları yazacağım. Söz veriyorum. Açıklamalarda görürsünüz. Bir tane boşluk var. Bu arada sakız çiğniyorum da o yüzden sesi gelebilir. Neyse, 7.30'ca buçukça neyse. 7 buçukta, ay 7.30'da diyorum. 7'de canlı yayın var arkadaşlar. Mert'in. Ben Mobizen'le çekeceğim video. Öyle bir şeyler olacak işte. Şarjıma bırakacağım, şarjıma takacağım. Bu sayede olacak. Neyse, videomuza geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hello Neighbor oynuyoruz. Evet. Eski kanalımda da vardı bu. Yani eski kanalım derken hani bir sürü 200 tane video vardı ya. Artık gitti. Ama şimdi daha iyi videolar çekeceğim. Söz veriyorum. Bu arada Minecraft seri hiç gelmiyor arkadaşlar. Çünkü ben Google'dan Minecraft yükledim. Modlu Minecraft'ı sildim yani. Happy Mod'dan yüklediğim Minecraft'ı sildim. Neden diyorsanız. Çünkü silah modu gitti arkadaşlar. Yani silah modunu Gerçek Minecraft değildi. Ben şu an gerçek Minecraft var. Ama gerçek Minecraft'ta yapınca, yani oynayınca modlar eklemeye çalışacağım arkadaşlar. İstediğiniz bir Minecraft modu varsa, Allah, ne oldu ya, araba çarptı. Neyse, istediğiniz bir Minecraft modu varsa bana yorumlardan açıklayıp söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yorumlarda açık olacak. Neyse, 3 dakika oldu. Bak kapan kurmuş. Al işte. Bu arada Mert'ten de abone olup onun kanalında da şey var. Hedefimiz 100 abone. Arkadaşım Umut'u geçelim diyordu galiba. Evet, öyle diyordu. Neyse arkadaşlar, hemen oyunumuza geçelim. Arkadaşlar güzel bir oyun olacak. İnanıyorum. Burada sesi kıstım. Çünkü böyle sesi full açınca böyle bağırtı geliyor yani. O sırada benim sesim de gelmiyor. Maalesef kısmam lazım. Böyle daha çok zor oluyor ya. Bu arada benim şemsiyem nerede? Yani oyunda diyorum da. Benim şemsiyem nerede? Ben onu anlamadım ya. 200 abone geçtikten sonra canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Allah! Oh! Ya düştüm. Ay neyse. Arkadaşlar 4 oyun oynamıştık ya. İlk videomdu o. Bir saat çekmiştim. Maalesef üzgünüm. Hiçbiriniz izlemediniz. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Mert'in açıklamaya koyacağım zaten. Bir tane boşluk bırakıp Mert bak ilk başta küçük Mert bir tane boşluk bırakacaksın. Oyunda 34 yazacaksın. Bir boşluk bıraktıktan sonra. Sonra da onu yazıp karşına şey çıkacak. Fang. Brawl Stars'taki Fang var ya. O. Onun kostümü çıkacak. Ona basıp 5 abonesi var. Ben de oldum 5. 4'tü. 4 abonesi vardı. Ben oldum 5 oldu. Ona tıklayıp abone olacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Bu sayede hem Mert'e abone olmuş olursunuz hem de bana abone olmuş olursunuz. Neyse. Benim videoya başlayalım. Zaten başladık. Burada dolaba vuruyorum. Oh Allah! Abi fırladım ya.
İkinci oyuna geçelim mi arkadaşlar? Tamam. İkinci oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Şu an Mert'in dediği oyunu yükledim. Yani yükledim derken vardı. Şu an bunu oynayacağım. Hiçbir zamandır oynamamıştım. Ama güzel oyun. Bağlantı hatası mı? Arkadaşlar, benim videoyu burada durdurmam lazım. Hemen bağlanacağım. Bağlanayım. Hoppala. Arkadaşlar şu an burada çarp... Ben... Neyse. Evet arkadaşlar. Şu an bağlandım. Oyun nasılmış bakacağım. Yani daha öncesinden bakmıştım da. Güzel. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. İkinci oyun olarak bu. Sakızı atayım mı? Durun sakızı atayım ya. Heh, çöpe attım da bu sefer de şeyim tutuldu. Hoppala. Tamam. Öğrenmiştim zaten. Tamam. Ol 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 ol. Sizin de yüklemenizi tavsiye ederim. Bayağı iyi arkadaşlar. Tamam. Güzel patladı. Doldu. Tamam. Oo. Dur. Arkadaşlar bayağı zor. Güzel. Tamam, anladım. Aha. Saniye top.
3, 2, 1.
Hadi. Arkadaşlar şu an gerçekten başladı. Koş koş koş. Koşuyorum. Ölüyorum. Öldü. Güzel.
Gel. Allah patladı. Bozulma şey gerçekten iyiymiş. Mert, seni bana yüklettiğin oyun bayağı iyiymiş. Ateş ediyorum. Dur dur dur, şuna ateş et. Ateş edemiyorum. Gel. Hı. Güzel patladı. Gel. Oh, vuruyor bana. Vuruyor. Ne yapıyorsun? Güzel. Zafer. İşte bu. Birinciyim. En iyi hasar bende. 5 kişi öldürmüş. Çok iyi. Aa, 99 kalmıştı. Devam et. Devam et. Devam et. Tamam. Buraya bekle. Buraya bekle diyorum. Buraya tıkla. Kırmızı robotu seçiyorum. Uf, kırmızı robot. Güzel. Burada bu da arkadaşla oynanıyor. Sizinle oynayabilirim. Ekleyelim. Tavsiye ederim yani. Tamam, başlayabiliriz. Tamam. Aha, kırmızı robot.
3, 2, 1, go.
Koş koş koş. Oo! Koşuyorum. Bu roket fırlatma da.
We have taken the lead.
Ateş etsene. Ya çok az canı kaldı. Ateş et. Bu. Gel buraya. İşte bu. Ateş. Boom. Boom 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 boom. Boom. Hayır. Kaçıyor. Kaçmasına izin vermeyeceğim. Gel. İşte bu.
Hadi. Olamaz. Mermi de olmadı. Uçuyorum. Merhaba. Uy, bu da patladı. Uçuyorum arkadaşlar. Çok güzel oyunmuş la. Mert, sevdim oyunu. Oo, son anda yakaladım. Boom. Bir kişi kaldı. O da şurada. Uçuyorum. Oo. Şurada şurada. İşte bu. Uhu. Zafer. Yes, gene birinciyim. 4 kişi öldürmüşüm. Çok iyi. Ben bu oyunda bayağı iyiyim. Açabiliyorum bir tane. Oo. Açayım mı arkadaşlar? Ha. Bak bu gelmiş. Yükselttim. Başla diyorum. Şu yeni geldi. Çok yakında geliyor. Çok kolay oyunmuş.
3, 2, 1.
Kırmızı bayağı iyiymiş. Hadi koş. Zıpla. Al bunu. Zıplıyorum. Buf. Merhaba canım. Ya sıksana, ne yapıyorsun? Hı. Hı.
First blood.
Ya.
Tracking target. Tracking target.
Hı. Hı. Hı.
Fire.
Bu.
Identified.
Koşuyorum. Uçuyorum. Uçuyorum. Merhaba.
Sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun?
Killing spree. Well done.
Zıplıyorum. Merhaba. La hadi. Vursana, kaçıyor.
Humiliation.
Doğuyorlar. Hayır. Gel buraya. İzin vermeyeceğim.
Beacon captured. Dominating.
Kalkanlı.
Beacon captured.
Hı. Gel buraya. Oo. Güzel. Oo, işte bu. Şurada. Oo. Oo. Oh. Gel buraya. Gel. Gel.
Unstoppable.
Şu. Buraya kaçtı korkak tavuk. Ben geldim. Bak nasıl da korkup kaçıyor. Korkak tavuk. Bir kişi kaldı. O da orada. İşimi kolaylaştıracak. Havadan vurayım da. Bak.
You have 2 minutes remaining.
Oh. Gel.
Incoming fire.
Saldır.
Rampage.
İşte bu.
Well done.
Zafer. Yes. Yine birinciyim. Oo. Ödülün. 8 saat sonra onu verecek.
Tamam be. Tamam bırak. Oo. Ben ne çekeceğim? Ya. Abi yeter ya, yeter. Yeter. Lan yeter, tamam, istemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum. İmkansız bir şey sormak istiyorum da. Acaba merak ettim. Nereden takacağım? Ben de bunu mu varmış? Wow. Ya ben de şu an takılı bir robot daha ekleyeyim. Bunu alayım mı? Ekleyeyim.
Güzel oynuyor. Ondan sonra neyse savaşalım. Seri ateş. Bu arada ben ara sıra şey yapmıyorum ya. Bayağı konuşmuyorum. Koş. Geliyorum senin için. Oo, bu. Ateş. Ateş. Bu. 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 Gel buraya. Bu. Olamaz, mermim bitti. Kaçıyorum. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Koş. Oh. İşte bu havada. Hey kaçma, gel buraya. Seni yakalayıp parçaları sökeceğim. Sökeceğim. Oh, ateş ediyor. Sen babana ateş mi ediyorsun? Oh! Benim karakter birazcık kerizmiş ya. İşte bu. Zıplıyorum. Bak doğuyorlar. Koş. Çünkü orayı onlar ele geçirmiş. Zıpla. Merhaba. <laughs> Hayır. Hayır. Ölmeyeceğim. Bunu onlar için koruyacağım. Uçuyorum. Bak. Arkadaşlar oraya gidiyorum. Oraya gidiyorum. Uncle gitsene.
Sen oluyor musun? Görmüyoruz. O onlar alacak. O.
Beacon capture failed.
O. Bu.
Beacon capture failed.
Ateş etsene.
Dominating.
Güzel. Güzel.
Well done.
Güzel. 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 La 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 la.
You have two.
Kapıyı kapatayım. La. Bak şimdi nasıl uçacağım bak. Bak. Uy. Ya haydi ya. Allah Allah. Sonuncusu buydu.
You have won.
Yine birinci bölüm. Şaşırmadık. Neydi lan? Bir şey düştü. Neyse. Öksürdüm. Ne biçim öksürdüm ya? Altın sandığı niye açamıyorum? Oh, ne çıkıyor? Buraya. Abi ya. Hiç savaşçı falan çıktı. Dükkanda ücretsiz bir şey var. Ücretsiz nedir? Ücretsiz. Anlık tekliflerde ücretsiz ne var? Hiçbir şey yok. Aa bak. Bu sandık varmış. Robot çıktı. Çıkan hangisiydi? Buydu. Cık, bu değil ya. Buydu. Cık, bu da değildi. Buydu. Bu muydu? Ya ne çıktı bana? T merkez. Envanter. Neyse arkadaşlar. Bu serinin kaldığımız yerden devam edeceğiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın şu an şurada abone ol var. Abone ve like. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere ve bay bay.